Değerli dostlar, bugün eğitimin kaçıncı günüydü Mehmet?
5.
5. günü, evet. Bugün eğitimin 5. günü. 5. günü derken eğitim bayağı birkaç günden beri eğitim alıyoruz da. Yani belki 2-3 hafta oldu neredeyse. Hava şartlarını kollayarak geliyoruz. Gene aynı bizim yere geldik. Süper bir yer. Aydın'da böyle bir yeri bulduğumuzda da çok seviniyorum. Gerçek bizim İncirliova'dan 12 kilometre uzaklıkta. Bugün biraz piknik havasımız var. Çoluk çocukla. Ho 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 ho.
Yavaş ilerliyor.
Evet. Taner hocamız daha gelmedi. Bekliyoruz. İlk gün gibi heyecanlıyım hala gene. 5. mi 6. gündü bugün. 5. gün olsa gerek. Bazı günleri gelip hiç eğitim almadan gittiğimiz günler de oluyor da. Bugün hava şartları iyi. Tam bu paraşütü üzerimize kaldırma dersini görebilecek bir hava. Saatte 3-4 kilometre saniyede. Yok, saatte 3-4 kilometre, evet, rüzgar var. Bakalım. Evet dostlar. Taner hocama kavuştum. <laughs> Bu sefer aksiye bakın. Zerre kadar rüzgar yok. Esmiyor bile. Şuraya çevir bir göster hele rüzgarı.
Şimdi rüzgara bekliyoruz.
Şimdi rüzgarı, önceden rüzgarı geçmesini bekliyorduk.
Önce
Şimdi rüzgarın gelmesini bekliyoruz.
işte bu yüzden bizim eğitimler uzun sürüyor ya, bazen saplıyor yani.
Yaklaş. Gel. Değerli dostlar, ben anladığım şu. Bu işte öğrenmenin en zor kısmı sabırlı olmak gerekiyor.
Aynen.
Mera'ya gelip de piknik yapıp gittiğimiz günleri hatırlıyorum. İlk günde hatta gelip sadece paraşüt elleyip geri döndüğümüz gündü. Hatırlıyor musun?
Aynen. Hı hı.
O yüzden gerçekten bu işin en zor kısmı sabırlı olup doğaya, tabiata küfür etmeden <laughs> şeyde nasip neyse o.
Şimdi aynen şu an zaten eğitimleri tamamlamış.
Çevir. Otur.
Normalde arkadaşımız, Vagif arkadaşımız uçuyor olmuş olsaydı mesela şu an bu hava uçmaya mükemmel bir hava var.
Başla.
Yani Vagif şu an böyle durmazdı. Şu an havada uçuyor olurdu. Böyleyken bile olsa hava şartları. Ama tabii öğrenme aşamasında olduğundan dolayı artık zaten eğitimin en zor kısmı da yer eğitimi.
Evet.
Çok kondisyon gerekiyor. Sabır gereken bir şey. Geri kalan zaten şipşak oluyor zaten. Belli saatler içerisinde hemen oluyor. Hava şartları uygun olduğu sürece.
Evet. Bekliyoruz. Kapat.
Başlattım.
Hazır mısın? Gerginlik aynı mı? Tamam. Yüklen. Hadi bakalım. Çok güzel. Koş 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 güzel. Erken bırakıyorsun. Neyse. Koş. Harikasın. Süper.
Koş Selim.
Koş koş koş. Sakın bırakma. Göğüs bağırsana koş. Devam et. Harikasın. Sağ boşalt. Evet tamam. Koş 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 koş. Güzel. Güzel. Frenleri bırak. Frenleri bırak. Kaldır yukarı. Kolları kaldır yukarı. Ha. Devam et. Yanda tutabilirsin yani kollarını. Evet harika. Evet çok güzel. Çok güzel. Koş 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 koş. Evet kolunu bırak. Koş. Evet. Tepenizi görecek ortamda. Evet harikasınız. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Evet harika. Kanat önüne doğru gidecek olursa birincisini fren yapıyorsun. Önünü geçmesini engelliyorsun. Harikasın. Evet. Ara sıra ufak ufak böyle sağ sol yap. Böyle istediğin yere git. Yönlendir kendini. Evet çok güzel. Harikasın be. Tamam bravo.
Tamam.
Evet. Başka paraşütle denedik. 3 denemeden üçünü de güzel uçurduk.
Başarım.
Harika.
Hı hı.
Bekle yavrum.
Hı hı. Hocam!
Evet. Bir haftadan beri uçmayı denememe rağmen gel yaklaş. Bugün paraşütü değiştirdik. Akro paraşüt, yani eskiden akrobasi olan eğitime uyarlanılmış. Rahat kaldırdım. Rahat götürdüm. Hatta çapraz kaldırdım. Tersten de kaldırdım. Ne demek ki biraz da paraşütten kaynaklanıyormuş. Şimdi toplayıp dönüyoruz başa. Tarlanın sonuna geldik. Meranın rüzgar istikametinden sola döneceğiz.
Çek.
Sonra başına döneceğiz. Haydi bakalım. Devam.
Sağ yap biraz, sağ yap. Sağ fren, sağ fren. Ortaya git ama kendin değil. Bak. Stop. Sola doğru, sola doğru gel, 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 gel. Evet. Koş, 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 koş. Evet. Sağ yap şimdi, sağ fren biraz. Çok değil bak, çok değil, hafif. Koş, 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 koş. Evet. İlerlemeye çalış. Sağ fren, pompalama, o pompa yok. Evet, bak kanat düzeldi bak. Şimdi eşitle. Aynen. Sağ fren, bak sağ fren, bak senin sola doğru gidiyorsun bak. Sağa doğru gidiyorsun. Bak. Evet, ittir babanı, ittir. İttir. Oraya değil, oraya değil, altına git. Ne yapıyorsun? Gezdirme altını, ileri. Kural taklidi. Şimdi bak, evet, bırak şimdi kolonları. Evet, sağ fren yap. Bak sola gidiyorsun, sağ yap.
Yapıyorum.
Yani şimdi gel.
Yapıyorum.
Gel, kolları bırak, kolları bırak ha. Kanadın ileri gitmesini engelliyorsun. Kolları indirme. Evet. Bak kolları kaldır, kaldır. Bak fren yapıyorsun. Biraz sağ yapsana bak. Bak sağ yapsana fren. Ortada ol, ortada ol. Evet. Eşitle şimdi, eşitle. Kanat, fren yapma, fren yapma. Önüne geçecek olursa fren yap. Koş, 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 koş. Evet, hayır.
Bugün 6. dersimi aldım. 6. günün dersi. Başka bir değişik paraşütle uçtum. Süperdi. Bugün ortalama bir 10 denemeden 8'i başarılıydı. Çok heyecanlıydım. Evet, güzel geçti. Öğleden sonra gelmemize rağmen hava 3-4 saat güzeldi. Evet. Paraşütümüzü de topladık. Yani tahmin ettiğim gibi kolay değil ama hangi ipi ne zaman çekeceğini öğrendikten sonra iş daha iyi kavranıyor. Yani artık paraşütü bugün hissetmeye başladım. Yani dengeyi tutmaya, onu havaya kaldırmaya başardıktan sonra bunu dengede tutmayı bugün başardım. Doğru söyle, belli bir yerden sonra artık hissediyorsun nereye çekiyor diye. Ona karşılık bir hamle atabiliyorsun. Süperdi, bayağı da bir yoruldum. Harbiden çok su içiliyor. Böyle gidersem kilo da veririm yani. Bugün spor yapmış gibi oldum. Süper bir arkadaşımız daha var bugün. O da şimdi grubumuz var, oradan yazıyoruz falan, bugün eğitimimiz var diye müsait olan geliyor. Süperdi. Yani 6. günü tamamladık. Paraşütü kaldırabiliyorum. Dengede tutabiliyorum. Şimdi bunu bir oturtturduktan sonra yarın sabahleyin inşallah hava iyi olacakmış. Sabahleyin gelmeyi düşünüyoruz. 7. gününü yapmaya. Tahmin ediyorum 3-4 gün böyle bir sıkı çalışmadan sonra o 150 metrelik tepeden ilk denemelerimi yapabilirim diye düşünüyorum. Gene de Taner Hocam nasıl derse öyle. Onun eğitim yöntemi biraz değişik. Biraz değişik derken temelde çok sağlam bir kavramamı istiyor. Yani diğer seviyeye geçmeden önce bu seviye en önemli seviye zaten. Birinci seviye. Bunu iyi öğrendikten sonra diğer tarafa, hani ileri seviyeye geçireyim diye. Yani bayağı bir uğraşıyor benimle. Allah razı olsun. Çok sabırlı ya. Ben de kendimi çok hızlı öğrenen diye, kabiliyetli diye biliyordum ama paraşüt meselesine gelince o kadar da kabiliyetli olmadığım ortada. Bayağı bir zorlanıyorum yani. Ha, muhtemelen bu omuz sakatlığından olabilir. Hani kolları eşit bir şekilde kaldırmak lazım. Rüzgarı hesaplayıp paraşütün tam ortasında durmak, aynı anda iplerin gerilmesini sağlamak. Birçok şeyi aynı anda yapmak gerekiyor da işte onları oturtturana kadar bayağı bir 7. gün, 6 gün içinde bir 80 denememden ancak belki 15'i başarılı olmuştu. Yani o kadar paraşütü kaldırmadan düşürmüşlüğüm var. 70 sefer. Yani o tutturana kadar. Sonra bisiklet sürer gibi havada süzülmeye arzuluyorum yani. Evet. Toparlanıyoruz. Bu videoları vlog şeklinde izliyorsunuzdur muhtemelen. Bakalım. Şu an P2 için uğraşıyoruz. Sonra P3, P4, P5, T1, T2'de bu işin gelmek istediğim noktasına gelmiş olacağım. Sıradaki videoda görüşürüz.